Merhabalar, Sertaç Yalçın ben. Arabica Coffee House markasının kurucu ortağı ve icra kurulu başkanı, CEO'suyum şu an.
Kaç yıldır kahveyle uğraşıyorsunuz?
Arabica'nın kuruluşu 10 yıl ama üniversiteden beri hem okuduğum hem çalıştığım döneme bakarsanız yaklaşık 15 yıldır kahve sektörünün içindeyim.
Kahveyi üç kelimeyle özetler misiniz?
Keyif, lezzet ve deneyim.
Siz günde ne kadar kahve tüketiyorsunuz?
Ben çok tüketiyorum, hatta ondan dolayı böyle bir ufak da bir rahatsızlık geçirdim. Şimdi yarım yarım içmeye başlıyorum ama 10-15 arasında içiyorum yarım yarım.
Peki buradan kahve severlere ne önerirsiniz?
Kahvenin yanında bol su içsinler, ne içtiklerini iyi bilsinler, iyi araştırıp doğru fiyata doğru kahveyi içmeyi hedeflesinler.
Peki sizin favori kahveniz hangisi?
Ben filtre kahveciyim. Yani genel anlamda sütlü, şuruplu, soslu hiçbir şey içmiyorum. Filtre kahve, americano ve espresso benim üçü kilometre taşlarım.